Ve çekme karavan parkımızın en ucuz karavanını bulduk. Çekme karavan. Hızlıca bir incelemesini yapalım. Boyu yaklaşık dört buçuk metre. beş metre var değil mi bu? Evet, beş metre var. Ve içeriye giriyoruz. Hoppa! Önce yatak. Yatak bizi karşılıyor. Aynı şekilde güzel bir oturma grubu var. Şu arka kapıyı bir açsana canım, orada ne var? Tata. Orada da tuvalet kısmımız varmış. Arka kısmına tuvalet koymuşlar. Tuvalet. Oha, küvet var. Ya eski bir karavan, çekme karavan.
Kaç yılıymış söyleyeyim.
Evet, bilgilerini ver canım. Kaç yılıymış ama bu bile. Efendim?
iki bin dokuz.
iki bin dokuz model, yani öyle o kadar çok da değil. Ve ama benim için daha acımasız olan şey fiyatıydı. Yani fiyatını görünce bayağı bir şaşırdım. Net söyleyeyim, şaşırdım.
Evet.
Başka özellik olarak neler söyleyebiliriz? Yani şu muhtemelen çekyat oluyor. Gene açılıyor. Yatak odası kısmını o şekilde kapamışlar. Yani sabit yatak bu işin en konforu ya. Hani net. Buraya gene bir kırma masa koy-, koymuşlar. Televizyonları var. Bir multimedya seti var. Fırın var. Gene gayet tatminkar. Üç göz ocağı, aspiratörü. Dolap da gene keza bence gayet başarılı. Dondurucusuyla beraber. Ve mutfak da gayet iyi. Hani tezgah açılıyor, kapanıyor ve bence tatminkar. Belki bir ekleme zaten varmış şurada, bir ekleme kısmı. Gelelim bu kaç para kısmına geldiğimizde de. Ha, bu arada bir de mikrodalgası da varmış. Ve fiyat da on bin beş yüz dolar. Yani, yani seksen milyar olduğunu düşün. Bence gayet mantıklı. Bugün <laughs> Türkiye'de seksen milyara ancak alabileceğiniz karavan yerli üretim yedi yüz elli kilo altı, üç metre, üç yirmi veya üç elli bir karavan olur. Onun için coğrafya kaderdir diyoruz. Yapacak bir şey yok. Burada fiyatlar böyle, ülkemizde böyle. Sen ne diyorsun canım?
Öyle.
Coğrafya kader.
Yok, coğrafyamı seviyorum ya. İyi ki oradayım ama yani böyle ucuz da bulabilsek fena olmaz.
Keşke aynen böyle ucuz bulabilsek. Evet, bu hızlıca karavan parkın en ucuz
Çekme karavan.
en ucuz çekme karavanında gezdiğimize göre e, tarzı ve boyutu daha farklı olan, daha ufak çaplı bir şey e, gördük. Ve bunu size tanıtmak istedik. Dipten bakıldığında kara kız dedim ben buna ya, direkt simsiyah. Simsiyah bir şey böyle, Spider'mış. Ve içeride gene bir ön tarafta bir jeneratörü var. Buradaki bu çekme karavanların hepsinde bir jeneratör kafası var mutlaka.
Yandan elektrik girişleri, su çıkışları vesaireleri falan. Yukarıda veranda var mı? Bakarız şimdi birazdan ama güzel kısmı bir önceki, birkaç önceki videoda olduğu gibi bunun da bu arka tarafı, bunun da bu arka tarafı böyle komple açılıp bir veranda alanını sağlıyor size. Etrafını döndüğümüzde de vay, desen çok iyiymiş. Yan tarafı açılan komple bir tente var. Gayet başarılı. Kocaman bir tente ki her şeye yetecektir diye düşünüyorum. İçine girdiğimizde de üreticisi Winnebago'ymuş. Birazdan içinin boyutlarını vesairelerini anlatacağım. Gayet başarılı. Direkt karşıda ilk girişte sizi banyo, tuvalet karşılıyor. Şöyle kapıyı kapatayım. Güzel bir mobilya döşemesi var. İçeriye girdiğimizde içi gerçekten farklı diğerlerine göre. Onun için çekmek istedik. Şöyle ki birkaç önceki videoda göstermiştik. Şöyle iki tane katlanır yatağa sahip. Daha doğrusu bunlar aşağıya doğru iniyor. Yatak oluyor, dönüşlü mönüşlü. Hatta şöyle göstereyim. Bir önceki karavanda vardı. Aynı bu şekilde katlanıyor. Oturak, oturma alanı oluyor. üç üç altı kişi oturabiliyor. Veya yatak oluyor. Gene en az üç dört kişi çok rahat yatabiliyor. Yukarıdan da asma yatak iniyor tekrar. Yani burada da gene iki kişi üç kişi çok çok rahat rahat bir şekilde yatabileceği bir alan var. Arka tarafı açılıyor. Orası daha güzel zaten. Veranda oluyor ve acayip ferah. Hani içeride yaşam alanının için bir şeye gerek yok. Zaten olay dışarıda bahçe için. Güzel bir masası var böyle. Eşek gibi bir kocaman televizyonu var. Mutfak kısmına geldiğimizde gene gazlı bir fırını var. Ocak var. Aspiratör ve e, mikrodalgadan oluşuyor. Gene kocaman bir buzdolabı var. Ve gelelim banyoya. Şurası yatak odası ama o yatak odasına aynı bu şekilde banyodan da geçebiliyorsunuz. Banyosu, tuvaleti ve yatak odasına geldiğinde burası da gene gayet tatminkar. Keza aynı şekilde gene başüstü dolapları, yanlardaki dolaplar, yatağın altı. Burada yatağın altı gene burada yatağın altı gene kocaman bir e, saklama alanı. Yatak odasında gene kocaman bir televizyon bizi karşılıyor. Yatak odasından banyoya geçebiliyorsun. Olmadı bu kapıdan hop diye dışarıya, verandaya geçebiliyorsunuz. Şu karşılıklı koltuklarıyla falan. Bence bu çok daha ferah ya. Hani o kadar eşya manyağı olmadan çok da
Evet, diğerlerine göre daha Mini market.
Arsan varsa al koy, bence bu çok daha verimli.
Fiyatı ne kadar?
Fiyat olarak da otuz üç bin dokuz yüz, yani otuz dört bin dolar. Ama bence bak yukarıda da gene saklama alanları falan var. İyi ya, ben bunu sevdim. Gökalp bunu beğendi. O zaman <laughs> gene bu videoyu da burada bitirerek her Spider model karavanımızı...
Spider.
Aa bak dışarıda da ses şeyleri var.
Onu siyaha boyamışlar zaten.
Evet, siyah boyamışlar. Tente. Şuradan barbekü çıkıyordur banko. Burada barbekü zaten bir karavan yok. Açılıyor mu?
Yok, su.
Yok, su mu? Neyse tüh, bilemedik, barbekü yok. Ama şu indiğinde gerçekten çok güzel olur ya. Çok desen, çok göz alıcı ya. Evet, buradan su üniteleri, pis su, temiz su vesaire. Baksana bizim fıtıdan minnacık e, pis su şeyi, atık şeyi çıkıyordu. Burada kocaman <laughs> boru var. Evet. O zaman bu video için de sizlere veda ediyoruz. Güle güle.